Suheyl bin Amr. Bedir Savaşı'nda bir esir Müslümanların eline düştüğünde Ömer bin Hattab Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme yaklaşıp, "Ya Resulallah, bırak şu Suheyl bin Amr'ın ön dişlerinden ikisini sökeyim de bir daha senin karşına dikilen bir hatip olmasın" dedi. Yüce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ona şöyle cevap verdi. "Hayır ya Ömer, ben hiç kimsenin vücudunu ayıplı hale getiremem. Peygamber de olsam Allah beni aynı hale getiriverir" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem sözüne şunu da ilave etti. "Ömer, umulur ki Suheyl yarın seni memnun edecek bir duruma gelir." Günler geçti, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği haber doğru çıktı. Kureyş'in en büyük hatibi Suheyl bin Amr, İslam hatipleri arasında büyük bir hatip haline geldi. İnatçı müşrik, Allah korkusuyla ağlamaktan gözleri görmez hale gelen tevbekar bir mümine dönüştü. Kureyş'in önemli liderlerinden ve ordu komutanlarından olan birisi, Allah yolunda savaşan iyi bir savaşçıya, belki Allah geçmiş günahlarını bağışlar diye ölünceye kadar cihada devam etmek üzere kendi kendine söz veren bir savaşçı oldu. Bu inatçı müşrikle muttaki ve şehit mümin kimdi acaba? İşte bu Suheyl bin Amr'dır. O, Kureyş'in ileriye gelenlerinden, hakimlerinden, hikmet sahibi olanlarından, akıl ve görüş sahiplerinden birisiydi. Kureyş'in Hudeybiye yılında Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi Mekke'ye girmekten vazgeçmeye ikna etmesi için görevlendirdiği kimse de oydu. Hicretin 6. yılının sonlarında Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla birlikte Kabe'yi ziyaret etmek, herhangi bir savaşa hazırlanmaksızın bir umre yapmak için Mekke'ye doğru yola çıkmışlardı.
Kureyş, onların Mekke'ye doğru hareket ettiklerini öğrenince yollarını kesmek ve yönlerini değiştirmek için yola düştüler. Durum gerginleşti, sinirler bozuldu. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabına, Kureyş bugün beni sıla-i rahim istekleri gibi bir planı uygulamaya çağırmıyor ki ben onlara bu imkanı verebileyim dedi. Kureyş elçi ve delegelerini Peygamber sallallahu aleyhi ve selleme gönderiyorlar. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem de onlara savaş için gelmediğini, sadece Kabe'yi ziyarete geldiğini söylüyordu. Delegelerden birisi Kureyş'e dönüyor ama arkasından daha inatçı ve ikna gücü daha fazla birisini gönderiyorlardı. Nihayet Urve bin Mesud es-Sekafi'yi seçtiler. Urve onların en güçlüsü ve en akıllısıydı. Kureyş, Urve'nin Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemi geri göndermeyi ikna edebileceğini zannediyordu. Fakat o da hemen dönüp onlara şunu söyledi. Ey Kureyş topluluğu! Ben Kisra'nın, Kayser'in ve Necaşi'nin saraylarına gittim. Ben nice hükümdarlar gördüm. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme ashabının hürmet ettiği gibi milleti tarafından hürmet edilen hiçbir hükümdar görmedim. Ben onun etrafında Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemi asla teslim etmeyecek bir topluluk buldum. Bu konuda düşünseniz iyi edersiniz dedi. O zaman Kureyş, çabalarının fayda vermediğine kanaat getirip durumu karşılıklı olarak görüşmeye ve anlaşma yapmaya karar verdi. Bu önemli mesele için en uygun liderlerinden birini seçtiler. İşte bu Suheyl bin Amr'dı. Müslümanlar Süheyl'in geldiğini görüp onu tanıdılar. En sonunda Süheyl'i gönderdiklerine göre Kureyş'in anlaşma ve barış yolunu tercih ettiğini anladılar. Suheyl, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin önüne oturdu. Barışla son bulan uzun bir konuşma cereyan etti. Suheyl, Kureyş lehine çok şey kazanmaya çalıştı. Bu konuda ona Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin karşılıklı görüşme ve barışı sağlayan asil ve şerefli toleransı yardımcı oluyordu. Günler geldi, geçti. Nihayet hicretin 8. senesi oldu. Kureyş, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemle olan anlaşmasını bozduktan sonra Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve Müslümanlar Mekke'yi fethetmek için yola çıktılar.
Muhacirler dün zorla çıkarıldıkları yurtlarına geri dönüyorlardı. Hem de onları Medine'de bağırlarına basan ve kendilerine tercih eden ensarla birlikte dönmüşlerdi. Gökyüzünde muzaffer bayrakları dalgalanarak İslam'ın tümü dönmüştü. Mekke bütün kapılarını açmıştı. Müşrikler şaşkın şaşkın bekliyorlardı. Daha önce öldürmek, yakmak, işkence etmek ve aç bırakmak suretiyle Müslümanlara her türlü zulmü reva gören kişiler olarak onların sonları acaba bugün nasıl olacaktı? Merhametli Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onları bu küçük düşürücü duyguların baskısı altında uzun süre bırakamazdı. Müsamahakar ve yumuşak bir şekilde onların yüzlerine baktı. Merhametli sesinin tonundan şefkat ve yumuşaklık saçarak onlara, "Ey Kureyş topluluğu, benden ne umarsınız, size nasıl davranacağımı tahmin edersiniz?" diye sordu. Bunun üzerine dün İslam'ın düşmanı olan Suheyl bin Amr ilerledi ve şöyle cevap verdi. Hayır umarız. Kerem sahibi kardeş ve kerem sahibi kardeş oğlu. Allah'ın sevgilisinin dudaklarından nurdan bir gülümseme parladı ve onlara gidiniz, siz serbestsiniz buyurdular. Muzaffer Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin bu sözleri duyguları canlı bir insanı itaat, utanma ve pişmanlıktan eritmemesi mümkün bile değildi. Aynı anda asalet ve yücelik dolu bu tavır Suheyl bin Amr'ın bütün duygularını harekete geçirdi ve alemlerin Rabbi Allah'a teslim oldu. Onun o andaki Müslümanlığı, kadere teslim olan yenik bir adamın Müslümanlığı değildi. Aksine daha sonra geleceğinin onu açıklayacağı gibi Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin büyüklüğünün ve onun prensiplerine uygun olarak hareket ettiği, bayrağını ve sancağını müthiş bir sevgiyle taşıdığı dinin büyüklüğünün üstün gelip esir ettiği bir kişinin Müslümanlığıydı bu.
Mekke'nin fethi günü Müslüman olanlara Tüleka adı verilmiştir. Yani Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin affının onları müşriklikten İslam'a naklettiği kimselere bu ad verilmiştir. Çünkü Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem onlar hakkında şöyle demiştir: Gidiniz, siz tülekasınız, yani serbestsiniz buyurmuşlardı. Ancak bu tülekadan bir grup sağlam ihlaslarıyla bu çizgiyi aşıp onları peygamberin ashabı arasındaki ilk saflara yerleştiren fedakarlık, ibadet ve temizliğin en son noktasına çıktılar. İşte bunlardan birisi de Suheyl bin Amr'dır. İslam onu yeniden işledi. Allah'ın verdiği ilk özelliklerini parlattı ve onlara ilavede bulundu. Sonra onların hepsini hakkın, iyiliğin ve imanın hizmetine verdi. Onu birkaç kelimeyle tarif ettiler. Cömert, namazı, orucu, sadakası, Kur'an okuması ve Allah korkusundan ağlaması çok olan birisiydi Suheyl bin Amr. İşte bunlar Süheyl'in yüce vasıflarıydı. Onun daha önce değil de Mekke'nin fethedildiği gün Müslüman olmasına rağmen Müslümanlığında ve imanında bütün ruhunu saran bir derecede samimi olduğunu bir abid, zahit, Allah ve İslam yolunda cihad eden bir fedaiye dönüştüğünü görüyoruz. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem Refik-i Ala'ya kavuştuğunda haber Mekke'ye ulaşır ulaşmaz o gün Suheyl oradaydı. Medine'deki Müslümanları saran karışıklık ve şaşkınlık oradaki Müslümanları da sarsmıştı. Medine'nin şaşkınlığını Ebu Bekir radıyallahu anh hemen şu kesin sözleriyle dağıtmıştı. Kim Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme tapıyorsa şüphesiz Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ölmüştür. Kim Allah'a tapıyorsa şüphesiz Allah haydır, yani diridir, o ölmez buyurmuşlardı.
Süheyl'in Mekke'de, Ebubekir'in Medine'de takındığı tavrın aynısını aldığını görünce bizi bir hayret tutacaktır. Orada bütün Müslümanları toplayıp etkili sözleriyle onları şaşırttı. Onlara şöyle dedi: Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın gerçek elçisiydi. O, emaneti yerine getirmeden ve risaleti tebliğ etmeden ölmemiştir. Müminlerin ona karşı vazifeleri onun yolunda yürümeleridir. Suheyl bu tavrı doğru sözleri ve sağlam imanıyla Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin vefat haberi gelince Mekke'deki bazı kimselerin imanını sökmek üzere olan fitne ortadan kalkmıştı. O gün daha önce Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği haber tam manasıyla ortaya çıkmıştı. Bedir'de esir olduğunda Süheyl'in ön dişlerinden ikisini sökmek için izin isteyen Ömer'e, bırak onu, belki o bir gün seni memnun edecek hale gelir buyurmuşlardı. O gün Süheyl'in Mekke'de takındığı tavır ve kalplerdeki imanı sağlamlaştıran güzel konuşması Medine'deki Müslümanlara ulaşınca Ömer bin Hattab, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin verdiği haberi hatırladı ve uzun süre güldü. İşte şimdi İslam'ın Ömer radıyallahu anh'ın sökmek istediği Süheyl'in dişlerinden faydalandığı gün gelmiş ve çatmıştı. Suheyl, Mekke'nin fethedildiği gün Müslüman olup imanın tadını alınca kendi kendine şu sözü vermişti. Vallahi müşriklerle birlikte yaptıklarımın aynısını Müslümanlarla da yapacağım. Müşriklerle birlikteyken yaptığım harcamaların aynısını Müslümanlarla birlikteyken de yapacağım. Umulur ki bu durum birbirini takip eder. O, müşriklerle birlikte uzun zaman putlarının önünde durmuştu. Şimdi de müminlerle birlikte tek olan Allah'ın huzurunda saatlerce duruyordu. Böylece namaz üstüne namaz kılıyordu. Oruç üstüne de oruç tutuyordu. Ruhunu yücelten, Rabbinden gelen bütün ibadetlerden tam bir haz duyuyordu.
Dün İslam'a karşı düşmanlık ve savaş yerlerinde müşriklerle birlikte böyle duruyordu. O şimdi Allah'tan başkasına ibadet eden Acem'in ateşini Hakk'ın birlikleriyle söndüren ve orada ateşe tapan milletlerin sonlarını yakan, yine Hakk'ın birlikleriyle Bizanslıların ve Acemlerin zulmünü sona erdiren, kelime-i tevhidi her yerde yayan yiğit bir asker olarak İslam ordusundaki yerini de almıştı. Öyleyse Müslüman ordularıyla birlikte savaşlara katılmak üzere Suriye'ye gitti. Yermük, Müslümanların katıldığı şiddetli ve tehlikeli bir savaştı. Suheyl bin Amr sevinçten neredeyse kanatlanıp uçacaktı. Çünkü o şiddetli günde cahiliye ve müşriklik hatalarını kendileriyle sileceği şeyleri bizzat yapabilmek için bu fırsatı bulmuştu. O, vatanını kendini unutturacak bir sevgiyle seviyordu. Buna rağmen Suriye'de Müslümanlar galip geldikten sonra vatanına dönmek istemedi. Şöyle dedi: Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle dediğini duydum. Sizden birinizin Allah yolunda bir saat durması, onun için ömrü boyunca amel etmesinden daha hayırlıdır. Ben ölünceye kadar Allah rızası için sınırlarda bekçilik yapacağım, Mekke'ye asla dönmeyeceğim buyurdular. Suheyl bin Amr bu sözünü yerine getirdi. Hayatının geri kalanını göç zamanı gelinceye kadar sınır bekçisi olarak geçirdi. Ruhu Allah'ın rahmetine hızla uçtu ve gitti. Allah Suheyl bin Amr'a ve onun gibilere rahmet eylesin.
Elhamdülillah ve şükrü lillah, Allah Allah, elhamdülillah ve şükrü lillah. Ezke Salati ve selami li Resulillah. Allah Allah, elfe salati ve selami li Resulillah. Ahmet'im Ahmet, Allah Allah, Ceddim Muhammed, Allah Allah, Ahmet'im Ahmet, Allah Allah, Ceddim Muhammed. Bulurlar rahmet efendim aşk meydanında, Allah Allah. Bulurlar rahmet efendim aşk meydanında. Hazreti Ali, Allah Allah, şüphesiz veli, Allah Allah. Hazreti Ali, Allah Allah, şüphesiz veli. Allah'ın aslanı aşk meydanında, Allah Allah. Allah'ın aslanı cenk meydanında. Ya Resulallah, Ya Resulallah, şefaat eyle halim pek yaman. Mücrimim, ah, ah, mücrimim, biçarenim, muhtacınım ben her zaman. Cürmü isyanım büyük olma zemin asuman. Ha bu gafletten uyandır. Ya Resulallah aman. Ya Resulallah, eğer sen gelmesen Aleme güller açmaz, bülbül ötmez, meçhul esma deme. Varlığın manası olmaz, gark olurdu mateme. Bi'setin ekvana şandır ya Resulallah, aman medet ya Resulallah.